Bu nasıl hile?
Artık uçmaya başladım lan. Nasıl oluyor arkadaşlar? Oha. Adam dedi ki dakikalar sonra herhalde uçacaksınız falan filan dedi. Uçuyorum. Ah. Oh. Yanlışlıkla yaptım diyor büyük ihtimalle. Hemen kaçayım ben. Yer çekimini aldım falan filan diyor. Oh.
Çok iyi lan, akşamın köründe içeri çıkabiliyorum.
Evet, uçabiliyorum.
Ve uçtuğum için güvendeyim.
Şaka mı bu? Arkadaşlar şaka görüyorsunuz. Aha. Hayır. Yanıma koydu. Evet, ben de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvan gibi bir güncelleme gelmiş. Yalnız tabii ki bu gidecek. Bakın mesela büyük, büyük büyük bir ağacı admin baltasıyla kırabiliyorum. Aha! Bir şey var. Güçlendirme yeri dedi. Oha! Hızlandım. Arkadaşlar ben bunun durmadan videosunu çekeyim hemen. Zaten kardeşim de burada. Büyük büyük ağaçları tek atabiliyoruz arkadaşlar. Kardeşim de zaten burada. Yani o da şu an oynuyor. Evet arkadaşlar, bunu biraz hızlı bir şekilde çekmem gerekiyor. Çünkü ne oluyor abi? Track ready. Bak track dört söylüyor. Arkadaşlar bu arada bu oyun yapımcısı Breaking oyunun yapımcısı. I am going falan filan diyor. Yani şu balta keşke hep kalsa arkadaşlar, çok tek, tek atıyor. Normal ağaçtan üç tane çıkıyor ya. Şu büyük ağacı hiçbir zaman kıramamıştım. Bunları kırıyor. Arkadaşlar buradaki odunların hepsini toplayabilirsin. I went cool base Marquez. Mekanımı cool yapacağım falan mı diyor. Anlamadım ki ya. Çok anlamıyoruz arkadaşlar dediklerini adım. Of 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 of. Kayıttayım. Çocukların yerleri bile var. Arkadaşlar çok güzel. <clears throat> Arkadaşlar oyunlarıma gelin. Okullar başlıyor. Bakın dört dakika sonra final elmas yağmuru. <gasps> Elmas yağmuru. Oğlum. Arkadaşlar gelemeyenlere yazık olacak. <clears throat> Evet maalesef gelemeyenlere yazık. Aa, balon. Ha, balonu alabiliyorum. Aklımda bir fikir var diyecek. Turşu var. Ye ye ye.
Hepsini yedim. Arkadaşlar bir de size <clears throat> beşte beş şey yaparsanız ne olur onu göstereyim. Yani şu yere belki bilenler vardır. Kestiğim gibi ayak çıktı zaten. Hemen koşturalım. İyi çuvalladım. Ben şu odunlarımızı toplayalım arkadaşlar. on beş tane odunu aynı anda yakacağız. Oyun yapımcısı büyük ihtimalle şu anda diyor ki oğlum bu ne yapıyor, ben güncelleme getirmişim, adam oyuna normalce devam ediyor diyor. Arkadaşlar bazı insanlar da bunu denemiş, bizi kandırıp <clears throat> gel de bizimle gir diyor, bunu görme diyor yani. Aha, elmas yağmuru başlıyor. Ateşin seviyesi dört. Biraz sonra elmas yağmuru başlayacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. İyi ki de kayıttayım. Ne olursa olsun arkadaşlar bu kayıt yayınlanacak. Belki görsel olmayabilir ama her türlü olacak. elli tane daha odun istiyor arkadaşlar. Hemen getirelim. Zaten her yerde bol bol odun var. <clears throat> Admin baltasını da arkadaşlar yere attı oyun yapımcısı. Zaten herhalde bir kereliğine gelecek büyük ihtimalle bu güncelleme. Bir daha da gelmez büyük ihtimalle. Bakın mesela şunu kırdım veya kurda tek atıyor yani. Bir de niyeyse şu şey saldırmıyor. Again. Just. Arkadaşlar ben çeviremiyorum şu anda. Siz çevirebilirsiniz. Çevirin. Bir yerde ormanın derinliklerinde. Oyuna katıldığın için teşekkürler diyor da. O da aynı kurtu mu kaçırıyordu? Üç arkada üç Friends'ın New Zealand diyor. Arkadaşlar oyunun sesini bir kısalım. on milyon get on milyon of joining us today. Keşke anlayabilsem arkadaşlar. Daha yeni geyik ama alfa kurtu kaçırdığını gördük. Güzel bir güncelleme büyük ihtimalle. And to not it's game time. Game time diyor. Hadi artık ya, lütfen artık elmaslar yağsın. Vridel lan bu çılgın olacak diyor büyük ihtimalle. Tamam. Tamam abi. Campfire. Ve elmasları topla. Buraya geldim. Tamam, buraya geldim. Yalnız arkadaşlar şu yerdeki şeyler falan, şunları sizin almanız gerekiyor. Yani yerdeyken topluyorsunuz, yerleştirebiliyorsunuz. Burada zaten yok. Burada gözükmüyor zaten, evet. Artık keşke başlasa.
Bana bir şey mi geldi? Yok. Balonmuş. A storm is starting. Başlas başlasın diyor. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ben kaçar. Ortada bir şey oluyor. Dur hemen şunu kırayım. Bir şeyler oluyor. Ben hala da odun kırıyorum. Diamond spamlandı diyor. Al. Bir elmas kazandı diyor. Bir tane daha geldi. Nerede? Al. Hepsini toplayacağım. Sonsuz elmas yazıyordu arkadaşlar üstünde. Ha geldi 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 hop. Evet yine geldi. Koş koş koş. Al. Adam bildiğin tadını kaçırıyor arkadaşlar oyunun burada. Her yerine her yere elmas dağıtacak. Evet elmas geldi de içimde doğdu elmas. Ha, yine spamlandı. Nerede nerede nerede? Hoppa aldım. Biraz fazla mı spamlansam? I coming. Incoming. Ne dediğini anlamadım arkadaşlar ama yakında gibi bir şey dedi. Şimdi yakın. O o o o o. O yardı, yağdırıyor yağdırıyor. Oo. Arkadaşlar yağdırıyor adam. Birazcık daha yağdırsa. Bu güncellemeden sonra hayvan gibi güçlü olacağım var ya. Arkadaşlar ilk defa doksan dokuz günün videosu gelmiştir. Videoyu belki kapatabilirim arkadaşlar çünkü süresi dolursa. Şimdilik çekelim. Thank everyone for joining us. Katıldığınız için teşekkürler falan diyor. See you next time. Şimdi sıradaki enjoy the update. Keşke tekrardan girebilsek. Lan hayır. Bye diyor. Da açlıktan öleceğim. Hayır. Bizi kaybettiremeyeceksiniz. Oynayacağım. Adam gitti ya. Ya şimdi ne yapacağım? Ben böyle mi duracağım? Burada bekleyeyim mi gerçekten ya? Evet arkadaşlar yağmur falan durdu hep. Şu an oyun normale döndü büyük ihtimalle. Ama ben yine de çok güçlüyüm. Tamam. Oyuna atmadığı sürece şu odunu bir kıralım. on beşini de alayım.
Hop hop hop. Tamam. Şimdi koş koş koş. Şuraya at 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 at. Atamıyorum. Heh, at. Şuraya at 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 at. Normalde arkadaşlar kardeşimle girecektim. Kardeşim de beni oyun çekmediği için maalesef lan. Evet. Arkadaşlar oyun normale döndü. Öncelikle bir tane haritamızı yapıyoruz. Şunu yapamıyoruz. Haritaya ekle. İlk defa tek başıma oynuyorum valla. Bak şurada odunlar var. Topla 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 topla. Şunu at, topla topla, koş koş koş. İlk defa koşmama gerek kalmıyor, şaka gibi. Aa, yine koşmam gitti. At at at. Şurayı da at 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 at. dört level yaptım. Bir daha güçlendir beni. Yağdır yağdır yağdır. Oh. Şunu almam lazım arkadaşlar benim her türlü. Lan dibimize geldi. Tam sıkıntı yok. At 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 at. Sanatı yükselt dedim arkadaşlar. Ve adam orada gördüğünüz gibi kaldı. Video burada bitsin arkadaşlar. Ve bay bay.